İsmail Dede Efendi ömrünün son aylarını, günlerini Hicaz yolunda geçirmiş. Bu Ferah Feza Ayini Şerifi de son ayini şerifiymiş okuduğum kadarıyla. Ve Mina'da koleradan rahmetli olup Mekke-i Mükerreme'de Cennetül Mualla'da Hazreti Hatice Validemizin ayak ucuna defnedilmiş. Böyle bir zat ile yüz yüze kalacağız. Efendim, <clears throat> tabi İstanbul'da Yeni Kapı Mevlevihanesi'nde çok itibar gören, sultanların ziyaret ettiği, beraber olmak istediği, meclislerinde bulunsun diye özel davet ettikleri bir zat. Son günlerinde de öyle niyet etmiş, hac yoluna çıkmış, müsaade istemiş İstanbul'da sevenlerinden, hem dergahından hem de saraydan ve yola düşmüş. Orada da canını efendim Hakk'a teslim etmiş. Bu okuyacağımız değerli arkadaşlarımızın icra edecekleri hem sesli olarak hem de saz ile icra edecekleri Ayni Şerif'in ilk beyitlerini okuyorum. Burada bazı arkadaşlar ezbere biliyor. Önce beraber onu bir okuyalım değil mi? Bak buradaki hanımefendiler de öyle. Burada bizim yıllardır derslerimiz olmuştur Farsça, Osmanlı Türkçesi. Biz derslerimize başlarken beyit ezberleyerek başlıyorduk. Mevlana ile Farsça dersinin de ilk beyitleri bunlar tesadüf bugüne. Buyurun beraber okuyalım. Bişnevin neyçun şikayet mi konet, ez cüdayi ha hikayet mi konet, kez neyistan ta mera bubride en, der nefirem merd zen nalide en, sine hahem şerhe şerhe ez firak, ta biguyem şerhi derdi iştiyak. Evet, bu Ayni Şerif'in ilk üç beyti bu okuduklarımız. Ben zaten okuyacaktım, beraber okumuş olduk. Tasarrufta bulunduk yani. Efendim, Hazreti Mevlana diyor ki, dinle bu neyi nasıl şikayet ediyor, ayrılıkları nasıl anlatıyor. Beni kamışlıktan kestiklerinden beri feryadımla kadın erkek inliyor. Özlem derdini anlatmak için parça parça olmuş gönül istiyorum, arıyorum. Efendim bu ayrılık derdi Hazreti Mevlana'nın dile getirdiği elbette ki en büyük ayrılık yaratıcının huzurundan ayrılmış olmak. Yeryüzündeki efendim sevdiklerimizden, yurdumuzdan ayrılmalar da evet buraya dahil edebilir. Çünkü sonraki beyitlerde aslından, yurdundan, vatanından ayrılan herkes tekrar kavuşma anını ister diye bir beyti de efendim geliyor. Dolayısıyla Evet, inançlı insanlar tabii ki bu dünyaya gelişi ve gidişi hatırdan çıkarmıyorlar. Gelişi ve gidişi unutmayanlar yeryüzünde güzel işlerle meşgul olmayı hep iyilikle, güzellikle, doğrulukla, hakka bağlılıkla yaşamayı arzu ederler. O nedenle bu unutulmayan bir sahne olarak hep hatırda kalmalı.
Sevgiler işti.